Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir balık çorbası yapıyoruz. Kırlangıç balığını kullanarak yapacağız. Efendim malzemelerimize kısaca göz atalım. İki çeşit baharatım var. Kırmızı tatlı toz biber ve zerdeçal kullanacağım. Biraz sirke kullanıyorum. Rendelenmiş domates, patates, havuç, soğan, maydanoz, limon suyu, meyhanesi için yumurtayla beraber biraz da un kullanacağım. Hemen yapmaya başlayalım. Kırlangıç balığını karın kısmından bakın bu şekilde açarak temizliğini gerçekleştirdik. Şimdi kuyruk kısmını bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Ve baş kısmını keseceğim. Bu şekilde. Evet. Eğer gövde büyükse benimki gibi bu şekilde ikiye kesebilirsiniz. Şimdi hepsini tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar suyumuzu ekleyelim. Balığımın üzerine suyunu ekledikten sonra şimdi bir parça soğan alalım. Bir parça limon. Bunu da ikiye kesiyorum. Balığın içerisine atıyorum. Şimdi biraz da sirke ekleyeceğim. Ve tuz koyuyorum. Evet, kapağımızı kapatalım. Balığımız bu şekilde ortalama on beş yirmi dakika pişecek. Piştikten sonra balığı ve suyu ikisini ayıracağım. Balığımızı güzelce haşladık. Şimdi süzdüreceğim. Etleri ayıtlayacağımız için bakın bu şekilde ayrı bir kasenin içerisine alıyorum.
Suyu da süzeceğim. Çorbamızı yaparken tekrardan bu suyumuzu kullanacağız. Balık suyumuzu şimdi kenara alıyoruz. Tenceremizi temizledik. Altını tekrar açıyorum. Şimdi balığımızın meyhanesini yapacağız. Bunun için havucumuzdan başlayalım. Küp küp doğrayacağım. Bol sebze kullanabilirsiniz içerisinde. Bu şekilde zar şeklinde doğruyorum. Şimdi patatesimizi de doğrayalım. Patatesi de doğradık. Şimdi sıra geldi soğanımıza. Bir parça soğan ayırmıştım. Bunu da aynı patates ve havuçta olduğu gibi zar şeklinde doğradık. Şimdi artık kavurma işlemine geçelim. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum tencereme. Bir parça da sarımsak ekleyeceğim şimdi. Sarımsak da çok güzel yakışıyor bu tarz çorbalara. Sarımsağımızı güzelce ezdik. Şimdi de üzerinden bıçağımla geçerek inceltiyorum. Sarımsaklarımızı koyduk. Şimdi soğanımızı da ekleyelim. Havuçlar. Yavaş yavaş soteliyorum. Rendelenmiş olan domatesimi de içerisine ekliyorum. Sıra geldi patateslerimi eklemeye. Güzelce karıştıralım.
Haşlanmış olan balıklarımızı bu şekilde şimdi ayıtlıyorum. Bol limon sıkıyoruz. Limon suyunu da ekledikten sonra şimdi artık balık suyunu ekleyeceğim. Biraz önce süzdüğümüz balığın suyunu çorbamın içerisine ekliyorum. Güzel karıştıralım. Evet, geri kalan etleri de ayıtlayalım. Evet, güzelce ayıtladık etlerimizi. Şimdi sıra geldi baharatlarımızı eklemeye. Zerdeçal ve kırmızı toz biber ekleyeceğim. Çok güzel yakışıyor bu tarz balık çorbalarına. Çok güzel koktu. Bol maydanoz balık çorbasının en önemli ürünlerinden bir tanesi. Çok güzel yakışıyor. Bunu da şimdi ince bir şekilde doğruyorum. Maydanozumuz da hazır. Bunu da kenara alıyoruz. Evet, bir de meyhanemiz var. Şimdi meyhanemizi hazırlayalım. Biraz un koyacağım. Bir tane yumurta. Evet, sebzeler güzelce piştikten sonra şimdi meyhanemizi ekleyelim. Çorbamın içerisinden bir miktar alıyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ve çorbamızın içerisine ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Sıra geldi servise. Şimdi Eğer limon ekşisi az gelirse biraz daha limon ekleyebilirsiniz. Ben yarım limon sıktım içerisine. Servis ederken de bu tarz çorbaların yanına limon servis edebilirsiniz. Karabiberimizi de ekledik. Şimdi artık servis tabağıma alacağım. Evet, ben bu şekilde servis ediyorum. Yani ayıtlamış olduğum balıkları servis tabağına alacağım. Bakın bu şekilde. Çorbayı da üzerine dökeceğim. Siz dilerseniz bu etleri direkt balık çorbasının içerisine de koyabilirsiniz. Bu da yine lezzetli ve güzel olacaktır. Şimdi çorbamız hazır. Sebzelerimizle beraber bakın bu şekilde biraz daha ekleyeceğim. Tamam. Evet, sıra geldi maydanoza. Maydanozu da bu şekilde bol olarak etrafına döküyoruz. Evet, kırlangıç balığı çorbamız servise hazır. Afiyet olsun.